Bugün Minecraft'ta daireye koyduğum her şey gerçekçi oluyor. Ve evet, gerçekten her şey. Daireyi görevleri yaparak büyütüyoruz ve dairenin içinde olduğumuz sürece her şey gerçekçi oluyor. Zombiler, iskeletler ve çok daha fazlası bu videoda. He, bu arada bir beğeni atmayı unutmazsanız seviniriz. İyi seyirler. Ne haber? Sen niye gerçekçi değilsin? Ne oluyor lan? Oğlum kulağım kulağım, ne haber?
Kanka saçların çok güzel kokuyor.
Saçlarım değil kulağım. <laughs> Ne haber?
Ya bu ne ya?
Oğlum Yağmur etrafı göreyim ben.
Ben kurbağamı özledim.
Geceleri dönüşeyim. Yakışıklı istersen.
<laughs> Hayır, yürü git şuradan.
<laughs>
Dur vurma. Dairenin içinde kalmalıyım.
Yağmur dairenin içindeyiz ve her şey çok gerçekçi. Peki dairenin dışına çıkarsak ne oluyor Yağmur?
Woohoo!
Bak şimdi hemen göstereyim. Bak şimdi. Zeng. Böyle oluyor. Yağmur. Gerçekçiliğin gitti men.
Oo.
Artık sadece normal bir tozsun. <laughs> Senin gerçekçi...
Evet. Gerçekçi bir tost olsaydı herkes beni yemek isterdi.
Evet ben hala yemek isteyeyim. Gerçekçi olmasan da. Canım gel bir ısırık alayım gel.
Yürü git buradan. Şimdi ne yapacağız Burak? Bana bir söyle bakayım.
Yağmur. Şimdi ne yapacak bileyim mi? Aha! Odun kır. Yağmur şu an odun kırmamız gerekiyor ama gerçekçi kıralım. Gerçekçi olsun bak. Gel yanıma.
Gerçekçi nasıl gireceğiz oğlum?
Bak şimdi daireye girecek gerçekçi oluyor aynen.
Ha şuradan. Tamam.
Ay gerçekçi ekmek. Oğlum Yağmur kafanda hakikaten demir bir şey var.
Ne var lan?
Oğlum bu niye böyle?
Ne kadar gerçekçi.
Oğlum çok gerçekçisin ben.
Oha! Ben bunu istemiyorum. Al şunu.
Yağmur çıkamam. Dur bekle şuradan. Hadi ucuna. Yağmur alamayayım. Az biraz da.
Dur ben alayım ya.
Bir gerçekçilik gitti geldi. Şimdi Yağmur odunu kıralım.
Ya.
Odun kırınca ilk görev.
Ben altı kırayım.
Sen altı kır.
Lan öyle koyayım. Aha aldın. Oğlum çok yavaşsın lan.
Sing.
Ah.
At Yağmur. Şimdi Yağmur odunu kırdık ve yiyecek buldu.
Kanka daire büyümüş.
Oo!
Kanka görev yaptıkça dairemiz büyüyecek.
Tamam tamam gayet güzel. Oğlum sen ne kadar kulağın yerim senin. Oğlum ben de bu arada kulağı çok seveyim ben ya.
Yürü git lan buradan.
Isırasım geliyor <laughs> biliyor musun? Geçsene bir kulağın.
İyi ki kulağım yok.
<laughs>
Hayır kulağım yok benim. Ben tostum oğlum.
Yağmur şimdi bak az dur az dur. Oğlum çıkma o kadar. Yağmur arkanda çok fena.
Kanka ben dışarıda olduğum için normal görüyorum. Dur bakayım.
Oğlum çok iyi Yağmur. Oy oğlum.
Oo kanka.
Yağmur dur. Şu koyunu indirmemiz lazım. Bekle ilk önce bir crafting yapalım.
Niye oğlum?
Bekle dur crafting yapayım az dur. Şunu kırsana az.
Bu ne lan?
Beynim yandı da.
Oğlum sen çok salak bir kurbağasın ya.
<laughs> Onu vallahi crafting sandım ben. Çok gerçekçi olduğu için.
Ah.
Heh tamam. Şöyle yaptım. Yağmur bir tane daha kırmamız lazım. Şu koyunları şamarlayalım. Demek ki görev yaptıkça büyüyse. Hop şunu bir alabilir miyim? Zing. Zing. Oğlum gece ayrı gündüz ayrı. Allah çarpsın çok güzel ya. Yağmur dur. Git şu koyunu ya da ben indireyim mi? Dur ben indireyim.
Dur ben de indireceğim. Gel lan buraya.
Yağmur dur. Zing.
Kanka ben kestim.
Yağmur. Bakayım nerede? Dur ben de keseceğim.
Burada.
Zing. Tamam. Şimdi dur. Üçüncü görev ne yazıyor? Gerçekçi tapınağı temizle.
Oo tapınak temizleyici. Oğlum biz temizlikçi miyiz be?
Yaratıklar. Yaratıkları temizleyecek oğlum. Anlamadım hani ince espring falan.
Ha.
Bunları yakalaman lazım Yağmur.
Dur gel bakayım.
İyice tostlaştır.
Gel gel şuradan biraz taş falan kıracağım ben.
Git kır. Taşları kır. Taşları kır. Ben de gerçekçi tapınağı bulayım. Burada bir yerde olması lazım.
Tamam.
Sanki gördüydüm ben onu.
Ben bize şey falan yapayım. Kılıç kalkan.
Olur. Yağmur! Gerçekçi tapınağı buldum.
Dur dur.
Ama bunda çok bir gerçekçilik yok gibi.
Lan buldum, bekle dur.
Gel tam ters yöne doğru gel. Burada milleti şamarlayacak.
Kanka dur, bize balta yapıyorum. Şey falan yapıyorum. Kılıç falan.
Tamam. Bekleyeyim seni bekleyeyim Yağmur.
Tamam yaptım.
Koş Yağmur.
Neredesin?
Yağmur. İşte burası men. Gerçek tapınak.
Aa no, bu ne lan?
Oğlum devasa ve çok güzel.
Oğlum bayağı büyükmüş bura.
Oğlum bir dakika arka tarafı da varmış.
Şunu al. Ezik seni.
Uy, hem de bundan.
Lan.
3.
<laughs> Ya bu kadar. Gel. Oğlum arkasında piramit var.
Uy, oha lan bu ne?
Oğlum bayağı güzel gözüküyor. Dur bekle Emir, dikkat. Oğlum orada yeşil bir çizgi var. Ve içeride iskelet falan var. Aynen zombi de varmış. Şimdi Emir hazırlıkları yapalım. Buraya hükmedeceğiz lan.
Kanka ben burayı gazmayla kıracağım.
Emir gel. Emir gel. Emir gel, zamanı geldi.
Kırıyorum kırıyorum dur.
Oğlum gerçekçi çok güzel gözüküyor. Taş baltam var.
Kanka.
Oğlum bu ne lan? Lan oğlum o ne?
Şuna vur. Şuna vur. Buna da vur.
Lan oğlum iskelet ya bu. Lan yürü.
Kanka çok fazlalar.
Oğlum bu ne? Lan <laughs> Emir oğlum çok tiksinç gözüküyor.
Sana mı vurdum ben?
Şunları dövsene ya.
Senin gibiler aynı.
Emir arka.
Tiksinçler.
Sen pislik bir adam oldun. Hakikaten.
Oğlum bu kadar savaşın içinde bile sana bulaşmayı beceriyorum.
<laughs> Emir vallahi bak yemin ederim kaşarlarını çıkarırım.
Oo burada ok şey alıştırması yapıyorlar bak.
Oo talim yapıyorlar.
Talim günü.
Emir, Emir geri Emir.
Lan dur. Bırak.
Oğlum o ne lan?
Tamam aldım.
Çok da çirkin ya.
Au.
Gerçekçi hali daha çirkinmiş.
Burada sesler var. Burak şuna bir bak.
Emir oğlum o ne lan? Ayna zırhı.
Ayna zırhı değil elmas zırh bu.
Oğlum elmas ya. Oğlum içi bile gözüküyor. Lan içinden dışarı gözüküyor ya.
Kanka çekil bir şey yapacağım.
Ne yapacaksın Emir?
Kanka çık.
Oğlum. Sen şaka yapıyorsun Emir.
Oha kanka.
Oğlum çok güzel gözüküyor. Dur bekle, bunu hemen giymemiz lazım. Sen.
Ben de aa karşıda varmış bir tane. Dur karşıdakini de ben alayım. Nasıl eleyim?
Oğlum benim. He, kaskı giyememişim bir dakika. <laughs> Oy, oğlum tipe bak.
Çok havalı olmadık mı?
Yağmur çok yakışıklıyız ben. Bak kameraya bir poz ver.
Bu ne lan?
Yağmur dışarıya bak. Oğlum buradan daha güzel gözüküyor. Ya buradan gerçekçi tapınak olmasının nedeni buymuş demek ki.
Oo.
İsmini.
Kanka alan büyümüştür büyük ihtimalle. Buradaki görevi tamamladık mı?
Aa evet. Temizledik şu an.
Alanı en büyük yaptığımızda buraları hep gerçekçi göreceğiz. Gezebileceğiz.
Doğru değil. Dur devam edelim. Zing.
Kanka.
Oğlum bir dakika. Dairede ilk ölen kazanır mı? Yağmur beni öldür. Vur bana.
Hayır, hayır. Köylü, burnunla beni öldürebilirsin.
Vur bana vur.
Aa benim bir fikrim var.
Bana vur.
<laughs> Bugünler için hep hazırlıklı gelmiştim.
Hayır hayır. Hayır. Yağmur yapma. Oğlum bu ne?
Bir sürü odun kastım oğlum ben.
Adam. Az bir dakika dur, ben de deneyeceğim. İnşallah düşünce bir şey olmazsa. Oğlum sağ hiç böyle bir dua edeceğimi düşünmedim. <laughs> Canım benim.
Burak.
Yağmur.
Abi de.
Hayır.
Abi de.
Hayır lan. Konuşma tost.
Baba de.
Hayır.
Babacım de.
<laughs> Hayır.
Aç kucaklarını geliyorum.
Atlama. Atlama. Hayır. Şimdi daire büyüdü ve Eamar şu an ne diyor? Gerçekçi suda obsidyenleri bul. Su altı.
Uy.
Oo suyun altında. Tamam Eamar buradan çıkacağız artık.
Oğlum nasıl kıracağız onları peki?
Oğlum gerçekçi su nerede? İlk sıkıntı bence orada.
Şu taraf bence herhangi bir su olabilir.
Oğlum çıktığımız zaman gerçekçi olmuyor ama.
Aa çok mantıklı. Dur.
Anladın?
Bekle beynim çalışmayı durdurdu. Buradan karar vermemiz lazım. Hangisi gerçekçi?
Eamar bekle. Şu sağdakine gidelim ya. Ha buraya gidelim.
Tamam.
Oğlum yemin ederim evrim geçirmiş gibi hissedeyim lan. Vallahi değil.
Ben bu halini hiç sevmiyorum Minecraft'ın.
Evet.
Gerçekçi hali çok güzel.
Gerçekçi hali varken bu hali inanılmaz kötü duruyor. Eamar oğlum sanki Hazar'a etrafa gelsin.
Heh. Geziyorum.
5 minutes later.
Eamar şeyde ne var tapınağa girerken? Yeşil çizgi. Eamar yeşil çizgi ara.
Allah Allah.
Aa Eamar buldum. Eamar buldum.
Nerede?
Yanıma gel.
Neredesin?
Sen nereye gittin?
Geleceğim, neredesin?
Haydi bismillah.
Ha orada mı?
Zeng.
Oğlum hasar yedim lan. Bir dakika. Emir.
Kanka ben buradan geçtim, ben burayı görmemişim.
Oğlum çok güzel. Emir parlıyor lan.
Oha.
Yemin ederim güneş ya.
Kanka suyun yansımaları var suyun altında. Işığın yansımaları var suyun altında.
Kanka yukarıya baksana. Sanki hakikaten denize girmişim gibi göreyim dışarıyı.
Evet çok iyi.
Ve ben yüzme bilmeyeyim.
Gerçekten daha gerçekçi olabilir.
<laughs> Aynen bu arada. Su çok berrak Emir.
Sandık var burada. Aa, obsidyenleri bulduk.
Adeta benim kalbim gibi. Bak şurası da senin kalbin göreyim. Pislik götürüyor. <laughs> Oo.
Ben gidiyorum. Ben bu kadar gerçekçiliğe alışkın değilim.
Emir dur lan, obsidyenleri buldum. 3 tane. Ama 3 obsidyen, 3 obsidyen bulmamız gerekiyor. Az gez bakayım. Aa sınır buraya kadar. Emir herhalde bir tane var.
Aa burada aşağıda var bir tane daha sandık. Aa 3 tane daha buldum.
Aşağıda yine mi var? 3 tane daha mı? Emir bir dakika.
Aynen.
3 6 portal olabilir bu arada görevimiz. Haberin olsun. Şimdiden uyarayım seni.
Tamam. Çıktım ben.
Emir dur. 3 6 bekle, devamı olabilir. Ben yine bakacağım. Emir boğulayım. Oğlum su altında çok güzel gözüküyor.
Oğlum nerede bu? Aa şurada sandık var Burak. Kör müsün?
Emir göremeyeyim dur.
Kanka sandığın üstünde kaya var.
Emir boğulayım. Emir onu açman lazım bir şekilde.
Açtım ama yaşayamayabilirim. Aldım bunu da.
Emir onu da al.
6 tane oldu.
Tamam.
Kanka ölüyorum.
3 9.
Burak.
Bir dakika dur, burada varım. Emir dur. Emir gelemeyeyim lan valla paso boğulayım.
Kanka. Kanka ben bir şey buldum. Dur tamam bir tane daha buldum.
Ben gelemeyeyim. Buldun mu?
9 tane oldu bende. Aynen.
Önümü göremeyeyim. Emir ne olur.
Çık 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 çık.
Emir.
Kanka.
Emir öleyim.
Kanka anam.
Anam.
Anam. Oh.
Anam.
Çık şuradan ya. Nefret ettim ben sudan.
Emir tamam.
Midem bulanıyor.
Daireye gidelim. Daire zamanı geldi artık.
Tamam daire daire.
Emir tamam. Daire yine büyüdü ama şimdi barınak yapmamız lazım. Emir tamam. Sen kafayı sokacak. Oğlum direkt şunu çalsak ya. Dur bekle. Bu sığmıyor Emir.
Dur.
Aa, bu sığdı mı?
Bekle dur dur dur. O sığıyor da. Şunlardan biraz odun kasayım bekle.
Gaz. Ben de buradan kasayım. Zenk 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 zenk. Emir 2 tane yatak koyabilsek yeter ya.
Kanka aldım yatakları.
Tamam bir tane bende var. Emir buraya daha fazla lazım ben.
Evet.
Ben buradan da kıracağım. <laughs> Bu geceyi orada geçirmemiz lazım herhalde. Emir kapıyı da çalalım mı? Bence. Bir tane de kapı koysak yeter.
Bence de. Aynen.
Oğlum köylü. Şş, oğlum hayırdır lan? Hayırdır? Çık lan şuradan. Yürü git vallahi yemin ederim tenada.
Sen bizim evimize...
Çocuğu kafese alıp dövdük ya. Bekle şurayı aç. Tamam şuradan ben kapıyı da çalayım. Kendi şeyimizde hiçbir şey yapmayayım.
Aynen öyle. Sen alışkınsındır çalmaya. <laughs> Bunu da kıralım.
<laughs> Emir tamam.
Hop tamam. Gel.
Şu anda okeyiz ben.
Bu ne oğlum? Giriş nerede?
Burada biraz zor ama tamam şöyle girebilirim. Emir gel. Bu uyumadan geçmeyecek belli.
Oğlum benim yatağım nerede?
Ben beyaz yatakta yatacağım. Oğlum gözüm gönlüm şenlendi yemin ederim. Ne diyor şimdi? Nether'ı ziyaret et. Emir obsidyenleri topladık zaten 12 tane.
Evet. Kanka gel.
Emir bekle bekle.
Ben buraya yapıyorum portalı.
Köşelere koyma dur. Tamam boşa gitmesin. 2. Oğlum portal ne güzel gözüküyor. Bekle Emir.
Bu arada harbiden obsidyen çok iyi.
Emir bekle. 3 tamam. Şuraya koyacağız. Emir şuraya koy. Lan oğlum.
<laughs> Dur ne yaptım?
<laughs>
Hemen yakmaya çalıştım bekle. Lan hayır!
Hayır.
Hayır! <laughs> Kır onu kır. Dur bende gazma var.
Lan elle bir kıracağım. Kır şunu kır.
5 minutes later.
O iğrentime bak. Oğlum dur seni yerim lan. Vallahi yerim seni bak. Beni çıldırtma çıkarma oraya.
Kırıldı.
Tamam yapıştır Emir. Yapıştır gidelim. Nether'ı ziyaret etme.
Woo!
Uy oğlum görüntüye bak.
Ben bunları bildiğim için beni çok etkilemiyor.
Harbi mi değil? <laughs> Dur bekle.
<laughs>
Oo kanka.
Oğlum çok iyi lan.
Kanka.
Kanka burada Blaze çubuğunu nasıl bulacağız biz?
Abi 3 blaze çubuğu bul ve sana da yerleşir abi.
Gel gidelim.
Git yürü Yağmur. Sağ baştan say.
Ya buraları hep yakmışlar ya. Vallahi diyorum.
Oğlum çok güzel gözüküyor lan bu arada. Yemin ederim.
Nedir, niye hep gerçekçi?
Oğlum çok güzel. Çünkü dairenin içine yaptık portalı. Anladın?
Ha.
Oradan yakalayacağım.
Bir de Blazer'ı yakarsak ne? Aa!
Yağmur.
Kendimi yaktım ya.
Oğlum yanma bile çok güzel gözüküyor. <laughs> Çok ciddiye alamadım.
Ya oğlum burada ciddi bir sorunla karşı karşıyayım.
Yağmur gel. Burada var herhalde. Yağmur gel gel. Oğlum Blazer'ın tipe bak lan.
Şş birader.
İndirmen. Çok iyi tamam bu bir. Gel.
Gel. Nasıl dönüyor baksana. Başı dönmüyor mu lan bunun?
Bak.
Au.
Oo, bağ vurdu.
Tamam bunu aldım.
Tamam ona o geldi.
Bir tane daha. Tamam onu da aldın. 3 tane oldu mu?
Bende bir var şu an. Bir de sende var herhalde. Yağmur. Yağmur bul son.
Hayır bende hiç yok. Düşmedi bundan da.
Aaaa! Yağmur indir. Allah davul etsin seni.
Yakına, yakına gelsene birader ya. Burak.
Aha Yağmur.
1 hour later.
Sonunda 3 tane be. Oğlum daha atmayın lan yeter lan.
Kanka hala atıyorlar. Kaç kaç.
Terbiyesiz.
<laughs> Ense kökünden vurdu bir tane.
Oğlum yanayım ya.
Yanıyorum.
Söndüreyim mi? Şimdi bunu sandığa yerleştirelim Yağmur.
Burak nasıl gözüküyor bu?
Beklemen, beklemen. Zınk. Oğlum. Geri geldi sana. Oğlum demire bak. Çok güzel gözüküyor.
Altına bak.
Dur bir dakika. Oğlum yansıma bile geliyor.
Şöyle ateşin yanına yaklaşsana.
Oo yanıyor lan. Elimdekiler de bak bak ne güzel gözüküyor. Tamam.
Tamam uzatma lan.
Dur bekle şimdi. Şunu şöyle koy. 3 tane blaze çubuğu. Zınk zınk.
End'i ziyaret et.
Oğlum nasıl açık?
İnan bilmiyorum. Burak arkana bak kanka.
Ne lan? Oo ne?
Portal var.
Oğlum çok güzel gözüküyor. Gözlere bak.
İnek doğru hayır.
İnek gitti mi? Yağmur bizim de gitmemiz lazım.
İnek gitti.
Zaten görevimiz var o yüzden.
Hadi gel.
Zınk.
Anam. Ah.
Yağmur bir dakika önümü göremeyeyim. Yağmur dur.
Oğlum senin burada ne işin var? Macera perest inek.
Macera perest. Oğlum görünmüyor da çok. Oğlum Eder çok karanlık Yağmur.
Senin için burayı yaktım al. Karanlıktan kurtul.
Bak şunun güzelliğine bir bak. Bakar mısın? Oğlum konuşma lan. Bekle gelik. Yağmur kır şuraları gidelim. Oğlum Yağmur önümü göremeyeyim. Çıktık da.
Burak hiçbir şey göremiyorum kanka ben de.
Yağmur.
Oğlum.
Oğlum bir şey geliyor lan.
Ses. O ne lan?
Yağmur.
Az dur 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 dur.
Yaksana bir.
Aynen aynen yaktım.
Tamam. Tamam görebiliyoruz artık. Oğlum dragon. Ejderhaya dikkat. Yağmur aynen yaka yaka git. Yaka yaka git.
Kanka biz böyle ejderhayı kesinlikle yok edemeyiz. Zaten ejderhayı yok et demiyor. End'i ziyaret et diyordu.
End'i ziyaret ettik.
Ölmemiz lazım.
Yani şu an zaten görev de yok.
Aynen.
Bir şey de yok. O yüzden şu an yamulup gidebiliriz.
Niye söndürüyorsun oğlum? Şunun içine girsene.
Aa pardon.
Ender Dragon'a ölmem ben.
Oğlum Ender Dragon tipe bak.
Eziko. <laughs> Ne haber bro? Ben fazla kızarmış bir tost oldum.
Hayat çok güzeldi. Şu an jacuzzi'de gibi hissedeyim kendimi.
Evet.
<laughs> Tamam şimdi hayat gayet güzel.
Biraz yemek yiyeyim dur. Hayır. Oğlum her şeyimizi kaybettik lan. Nasıl güzel.
Olsun en azından.
En azından tostumu kaybetmedim.
Ne? Yağmur'u tosta dönüştürme. Yağmur seni gerçekçi bir tost yapacağım. Hazır mısın?
Ya hayır hayır yapma yapma ne olur.
Hazır mısın Yağmur?
Ne olur yapma. Ne olur.
İzle şimdi.
Hazır değilim.
İzle şimdi. Sakin ol. Zeng! Yağmur! Yağmur!
Lan ne oldu bana? Burak ne yaptın oğlum?
Lan oğlum ekmeğe dönüştür.
Kanka ne yaptın bana?
Oğlum Yağmur iyi misin?
Hayatımda hiç bu kadar tost hissetmemiştim kendimi.
Yağmur. Oğlum arkadaş şu an elimdesin. <laughs> Yağmur iyi misin?
<laughs> Kanka ne yaptın oğlum?
<laughs> Neyse Yağmur yani bugünlük gerçekçiliğimizin sonuna geldik. Daha gerçekçi videolar istiyorsanız kesinlikle like atıp abone olmayı unutmayın.
Bence bundan daha gerçekçisi yok. Neyse.
Bence en gerçekçisi bu.
Evet.
Kesinlikle hatırlayayım. Hoşçakalın bay bay. Allah'a emanet. Zınk biz kaçar.